Herkese selamlar. En son blockchain ve eğitim adlı e, bir dertle beraberdik. Bugünkü derdimizi yenilikçi eğitim olarak adlandırıyorum. E, blockchain ve eğitimden geçen sefer bahsetmiştim ama aslında benim orada bahsetmek istediğim Aytunga bilgi ve eğitim odaklı bir platform ve işte blockchain geldiği zaman da bunun içinde yer alan eğitim, eğitmen ve eğitim kurumlarının nasıl bu işten avantajlı çıkabileceklerini ifade etmeye çalışmıştım. E, ama aslında e, sizi ön plana çıkartacak olan unsur blockchain'in varlığı olmayacak ya da blockchain'in e, içeride bir ekonomi oluşturması da size bir doğrudan katkı sağlamayacak. Burada yapmanız gereken başka faktörler var. E, ben toplumda şunu çok iyi gözlemliyorum. Öğrenme, algılama dediğimiz konu çok ciddi bir değişim göstermiş durumda. Ve benim bildiğim evrim uzun süre soluklu bir şeydir ama biz yaşarken bunu bayağı e, hızlı bir şekilde hayatımızda görüyoruz, yüzleşiyoruz gibi bir durum var. Olumlu gördüğümüz noktaları da var, olumsuz gördüğümüz noktaları da var ama ben işi olumsuz değerlendirmektense güncellenmesi gerektiği, e, o olumsuzluğun iyileştirilmesi gerektiği konusunda biraz dertliyim. Bu anlamda e, birkaç örnek vereceğim ve e, kullanabileceğiniz e, bazı materyallerden bahsedeceğim. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir öğretmenimiz e, sosyal medyada gündem oldu. Ben bu arada tavrını hiçbir şekilde eleştirmiyorum, yadırgı-, yadırgamıyorum. Hatta bundan çok mutluyum da. Hani o iletişimi yakalamış olması e, hoş bir şey. E, dans etmesiyle öğrencilerle kurmuş olduğu bağı aslında gündem etmiştik. Ama ben öğretmenlerimizin e, böyle içeriklerle değil de daha farklı bir şekilde sosyal medyada yer alması gerektiğini düşünüyorum aslında. Bunu tekrar tırnak içinde belirteyim. Yadırgadığım veya eleştirdiğim için değil. Son derece ben e, tavrını da sağlıklı buluyorum. Yaklaşımının da örnek alınması gerekebileceğini düşünüyorum. Ama tabii eğitim uzmanları bu konuyu çok daha farklı değerlendirirler. Ben eğitmen olmadığım için, e, bu konunun eğitimini almadığım için yorum yapma haddine sahip değilim. Benim açımdan bir vatandaş olarak tabii ki mutlu edici bir şeydi, manzaraydı. Ama öğretmenlerimizin e, şöyle bir şey var. Şimdi mesela e, İlber hocamız, Profesör Doktor İlber Ortaylı e, kendisini ispatlamış, kanıtlamış. O kadar etkinlik, seminer, konferans programa konuk olmuş. E, ya bir sürü kitap yazmış. Ama hala insanlar onun e, tavrında, söyleminde bir ispat arayışı içinde. Demek ki e, insanların algılamaları Bazı noktalarda yetersizleşiyor ve burada sorgulanması gereken iki konu var. E, bu kadar şeye rağmen e, algılanmıyorsa bu yüzden insanları mı suçlamamamız gerekiyor? Yoksa İlber Ortaylı hocamıza bir güncelleme mi getirmemiz gerekiyor? Şimdi mesela e, şundan da örnek vereceğim. E, Karaman'da bir hoca var. E, Konya'da e, Kara, Karamanlı John, tam nickini bilmiyorum. Kendisinden de af diliyorum. E, ben mesela onun hani John Wick tarzında bir şey var, imajı var. Bunu kendine avantaj olarak kullanmış ve e, burada düşüncelerini paylaşıyor dijital mecralarda. Güzel bir şey. E, hoş bir elektrik bağı ama <clears throat> yeterli değil. Yani aslında yapması gereken çok daha başka boyutlarda bir şeyler sunabilmek, daha da konuyu derinleştirmek dediğimiz bir e, durum var, ihtiyaç var benim gözlemlediğim. Şimdi e, öğretmen oldukları için onlara birazcık daha hassas, daha odaklı bakıyorum konuya. Çünkü ben öğretmenlerimi çok farklı hatırlıyorum. Onların bendeki yerleri çok e, başkadır. Hani belki e, zeka olarak bazılarından daha iyi olduğumu düşündüklerim de var içlerinde ama hiçbir zaman onların karşısında bir saygısızlık ya da bir üstünlük durumu, tavrı içinde bulunamam. Öğretmenlerin böyle bir e, statüleri var ki Cumhuriyet'in kuruluşunun e, çok bedel ödemiş bir meslektir öğretmenlik, onu söyleyeyim. Yani bir öğretmeni bir köye devlet gönderiyor, maaş vermiyor, yemek vermiyor, <laughs> hiçbir şey yok ve köylü ne verirse onunla besleniyor gibi bir durum vardı öğretmenlerde zamanında bu ülkede. Ee, savaştan çıktığımız için bu da. Yani bunu da tırnak içinde belirteyim. Yokluk şartlarından bugün geldikleri noktaya baktığımız zaman da çok bedel ödemiş bir meslek olduğunu ifade etmem lazım. O yüzden ben onların sosyal medyada toplum içindeki e, görünürlüklerinde farklı şeylerin olmasını istiyorum. Ve bunda teknolojinin etkili bir şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, Barış Özcan mesela. Abi hocamız o kadar çıtayı yükseltti ki e, beyaz gömlekten <laughs> pardon beyaz, beyaz tişörtten e, hani böyle araları bir iki tane böyle görüntü sokup beyaz bir tişörtle düşüncesini, fikrini, fikrini anlatan adamdan e, bugün oda oda gezen, sürekli alem boyut değiştiren e, bir karaktere dönüştü. Ve emin olun yarın öbür gün çizgi film karakteri olarak karşımıza çıkarsa hiç şaşırmam. Çünkü e, sürekli bir şey katıyor. Evet, hikaye anlatıcılığı, e, içerik üreticiliği konusunda efsane bir karakterden bahsediyorum. Doğru ama aslında onun yapabildiklerini sizin yapmanız çok zor değil. Bugünkü e, imkanlar çerçevesinde internetin hızı artıyor. Kullanmış olduğumuz cihazların kalitesi bir tık daha ileriye gidiyor. Benim işte tam kaynağa başladığım zaman ki kullandığım kameraları, ses kayıt cihazlarını falan görseniz böyle <laughs> yani e, bugün şununla, şu olayı yapıyor olmak e, muhteşem bir tasarruf. Onu ifade etmem gerekiyor. Şimdi ben e, boyut değiştirebilmeniz için, yani içeriklerinizin kalitesini değiştir-, derinleştirebilmeniz için e, birkaç tane öneride bulunacağım. Bunları e, herkesin yapabileceği kapasite farklıdır ama bu noktada sıkıntı yaşarsanız e, hem kurumsal olarak hem de bireysel olarak yardımcı olabilirim seve seve. E, dilediğiniz zaman yazabilirsiniz. Şimdi e, Unreal Engine Stüdyosu e, bu işin e, tepe noktalarından biri. Oraya girin demeyeceğim size. Onu baştan söyleyeyim. Ama gönül, gönül ister ki tabii ki Unreal Engine ekosistemlerinden faydalanabilin. E, ama o kadar uçmasanız bile en azından Adobe Premiere, After Effects'in mutlaka kullanabildiğiniz içerikler olması gerekiyor. E, zaten After Effects'i animasyonlar için, animasyon e, geçişler için daha doğrusu etkili bir şekilde kullanırsınız. Onun dışında e, Premiere'de zaten sınırsız imkan var. Diğer araçlarla kıyaslandığı zaman da. Öğretmen ol, eğitmen olduğunuz için zaten e, bildiğim kadarıyla fiyat konusunda da avantajlı programlar bunlar. E, Synthesia var. E, Synthesia dediğim uygulama benim Mekatungalar için kullanmış olduğum içerikler. Domo A I diye bir uygulama var. Bu geçtiğimiz günlerde bir çizgi film denemesi yapmıştım ya, böyle paylaşım. O e, görüntüyü çizgi filmleştiren bir yapay zekadır. Discord üzerinden şu an çalışmakta. Belli bir krediniz var. O krediyi kadar ücretsiz kullanıyorsunuz. Ondan sonra farklı bir hesap açıp yeniden ücretsiz beleş <laughs> kullanma mantığında belki gidebilirsiniz. Bilemiyorum ama e, şey hmm, nasıl diyeyim? Ödemesini para ödeyerek gitmenizi tavsiye ederim. <laughs> Bu işin geliştirici kanadından, penceresinden baktığımda çok sağlıklı bulmuyorum ben beleşçiliği. Ee, Sora diye bir uygulamamız var. Ee, bu uygulama daha henüz yayına girmedi ama takibinde olun. Ee, OpenAI'nin işte ChatGPT haricinde kullanılan uygulamalarından bir tanesi. Bu arada ChatGPT'yi bireysel olarak e, yani yardımcı etken olarak belki kullanabilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Ama onu kullanıyor olmanız sizi yapay zeka kullanan bir konuma, bir statüye taşımaz. Onu da belirteyim. Ha, şu olabilir. Eğitim kurumuysanız pratik ve test yapmak amaçlı staj noktasında e, kurumsal olarak bu aracı platform üzerinde değerlendirmeniz faydalı. Onu ifade edeyim. Dediğim gibi yardımcı olabilirim eğer yapamazsanız bu konularda. Bunun dışında DALL-E e, zaten gördüğüm kadarıyla Instagram'da bazı e, ajanslar tarafından aktif bir şekilde kullanılıyor. Bunun öğretmenler tarafından da daha yaygın bir şekilde kullanılması, e, görsel oluşturmak, yapay zeka, onun arkasında yapay zeka ile seslendirme ile videolarla karşılaşıyoruz. E, bir öğretmenin burada kendisini göstererek o görselleri kullanıyor olması avantajlı olur ya da video içeriklerinizin içinde e, bu e, objeleri materyal olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında e, size söylemeyi unuttuğum, ha Canva diye bir e, tasarım programı var. Ücretsizdir. Birçok şeyi oradan e, hani kendi kurumsal kimliğinizi, markanızı oluşturmak konusunda yardımcı olabilir. Şimdi ha harici olarak bir de e, Etsy diye bir platformdan bahsedeceğim. E-ticaret platformu. Daha çok yaratıcılığa özel içerikler üretiyor. Sizin e, Etsy içinde öğrencilerinizle yapmış olduğunuz özgün ürünleri e, yurt dışında satışını gerçekleştirmeyi sağlayıp hem öğrencilerinizin yani küresel ölçekte para kazanma deneyimini kazan artmalarını teşvik edebilirsiniz. Hem de e, yapmış olduğunuz faaliyetlerle çalışmalarınızı ya da eğitim sahanızı geliştirmek noktasında bir e, döner sermaye oluşturmanın kapısı olarak kullanabilirsiniz. Bunu da tırnak içinde belirtmiş olayım. E, bu e, Etsy'nin haricinde Open e, Sea diye bir uygulama var ki burada N F T satabilirsiniz. Dijital üretmiş olduğunuz içerikleri. İşte Aytunga e, kaliteli bir şekilde bunları aktif kullandığınız, kullanarak üretmiş olduğunuz içerikleri e, blockchain'de ekonomiye dönüştürme noktasında e, yardımcı olma arzusu içinde olan çalışmalardan bir tanesi. Yani eğitimin e, içeriği geldikten sonra gelecek olan noktadan bahsetmeye çalıştım. Bu, yani daha doğrusu not olarak düşmek istedim. Ama genel olarak benim anlatmaya çalıştığım hikaye şu. E, heteroseksüel bir erkek olduğum için <laughs> e, ben erkekler üzerinden örnek vereceğim. Siz bunu kadınlara da yorumlayabilirsiniz. Çok dünyanın en güzel kadını, dünyanın en zeki ve güzel kadını ile çok saçma sapan bir uygulamada karşılaştığınızı düşünün.
Ne olur? Ee, şimdi o saçma uygulamalar, yani date uygulamalarında e, bakış açısı nedir? Bir günlüktür. Tek kullanımlık hakkınız vardır. Ertesi gün taraflar birbirlerini hatırlamak bile istemezler. Görmek istemezler, duymak istemezler, düşünmek istemezler. E, dolayısıyla e, siz karşınızdakinin bir daha karşınıza denk gelmeyecek kişi olduğunu düşünmüş olsanız bile karşınızdakinin size bakışı böyle hiçbir zaman olmayacağı gibi bir durumla karşı karşıya kalırsanız e, işte orada karşınızdaki problem algının ne kadar önemli olduğudur. Yani dersiniz ki başka bir yerde karşılaşsaydım keşke ama olmuyor. Ee, o yüzden bu söylediklerimi önemseyin. Özellikle öğretmenseniz, yani toplumu etki eden bir noktadaysanız e, nerede nasıl durduğunuz, nasıl gözüktüğünüz önemli. Şimdi ben burada bu şekilde anlatıyorum. Hiçbir süsleme, düzenleme olmadan anlatıyorum. Çünkü ben derdimi anlatıyorum. Doğallığın ihtiyaç olduğu bir temanın içindeyim. Ama bir eğitim veren pozisyonda olmuş olsaydım emin olun çok daha farklı araçlar kullanırdım. Tıpkı işte e, Mekatunga olarak yayına aldığım e, sanayi devrimini mini bir belgesel haline getirdiğim içerikte olduğu gibi. Yani e, bunu çok daha farklı bir seviyede yapmayı isterdim, tercih ederdim. E, içeriklerinizin bu şekilde gözükmesi mi? Yoksa anlattığım araçların kullanıldığı şekilde Barış Özcan etkisiyle gözükmesi mi sizi toplumda çok farklı bir konuma taşır? Bence bu ileride öğretmenler açısından, bütün hikaye içerik üreticileri açısından sorgulanacak temel noktalardan, konulardan bir tanesi. Ee, yoksa B K Z İlber Hoca'dan zaten bahsettim. Bu arada e, İsmail Hakkı Polat hocamızı kripto konusunda takip etmenizi, e, ekonomik etkisini anlayabilmeniz açısından, gidişatı yorumlayabilmeniz için tavsiye ediyorum. Bunun dışında Ömer Göksoy ismini e, LinkedIn'den bağlantı olarak eklemenizi şiddetle tavsiye ederim ki bu konuda aktif çalışan, sahada olan geliştiricilerden biridir. E, Uğur Özmen hocamızı da e, dijitalde nasıl anlatıcılık yapılır yazılı olarak, e, yazılı içerik üretme noktasında incelemenizi isterim. Hani orada e, ben bir şeyi anlatacağım ama nasıl anlatacağım dediğinizde işte çok güzel bir profil var blogunda. E, ben böyle zaman zaman takip edeceğiniz kişilere de ufak ufak değinmeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.